Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte multimetrenin ne olduğuna, nasıl kullanıldığına ve nasıl çalıştığına değineceğiz. İlk önce multimetrenin ne olduğuna değinelim. Multimetreler voltaj, A C voltaj, akım, e, transistör ölçümü, duty cycle yani Arduino'daki P W M sinyalinin ölçümünü, kısa devre testi, ohmaj ölçümü gibi birçok ölçümü yapabilen cihazlardır. Bakımlarına da nasıl yapıldığına değineceğiz. Her multimetrenin yanında şöyle multimetre kabloları gelmektedir. Bunlar probe kablolarıdır. Bu kablolar nasıl bağlantı yapılıyor? Onu da hemen gösterelim. Şurada C O M yazan çıkışa, şurada C O M yazıyor gördüğünüz gibi. Çıkışa eksi bağlantısını bağlarız. Bu değişmeyen tek bağlantıdır. Eksi hep burada olur. İkinci bağlantımız ise isteğe göre değişmektedir. Eğer voltaj, direnç ve iki yüz miliampere kadar akım ölçmek istiyorsak bu probu buraya takacağız. Ancak on ampere kadar akım ölçmek istiyorsak ya da daha yüksek akımları ölçmek istiyorsak bu probu takmamız gerekecek. Buna akım probu diyorlar. Buna da voltaj probu diyorlar. Ben şimdi voltajı ölçeceğim için voltaj probuna takıyorum. Şöyle iki yüz yirmi volt prizlere girebilmesi için de böyle iğne gibi ince uçlar yapmışlar. Bunlar breadboard gibi yerlere, Arduino pinleri gibi yerlere tam olarak sığmadığı için bunların yanında şöyle kablolar almanızı öneririm. Her multimetre aldığınızda. Böyle kablolar, timsah ağızlı kablolar almanızı öneririm. Çünkü Arduino'da kullanırken çok işe yarıyor. Şimdi multimetremizi incelemeye başlayalım. Şimdi buradaki sembollere ilk önce değinmek istiyorum. Burada V yanında ve düzgün bir işaret bulunan kısım D C voltaj ölçümüdür. Burada iki yüz mikro, mikro milivolt olduğu gözükmektedir. iki yüz milivolt da burada ölçüm yapıyoruz. Bunu aşmak pek istediğimiz bir durum değildir. Burada iki bin milivolt, burada yirmi volt, burada iki yüz volt, burada da bin volt. Maksimum bin volt ölçebiliyormuş bu cihazımız. Şurada şöyle bir omaj işaretimiz var. Zaten omaj dediğim için direkt de direnç ölçümü olduğunu anlay-, anladınız. Burada şöyle bir Wi-Fi işaretine benzeyen ve bir diyot işareti bulunuyor. Bu da kısa devre kontroldür. Yani ko-, kablonun kopuk ya da kopuk ol-, olmadığını gösterir. Kısa devre olduğunda, yani kablo kopuk değilse içindeki buzzer'la ötmeye başlar.
Buradaki bu dalgalı işaret ise Arduino'daki P W M sinyalini ölçmek için duty cycle bölümüdür. Burada Arduino'nun P W M sinyallerini bir osiloskop şeyi gibi, osiloskop gibi ölçebileceğiz. Burada H F E yazan yer ise transistör ölçümüdür. Transistör ölçümünde de buraya N P N ve P N P olarak transistörlerimizi bağlayarak ölçebiliyoruz. Burada on amper yazıyor. Buraya getirdiğimizde hem on amperlik probu almamız gerekir hem de on amper ölçeceksek burada olması gerekiyor. on amperlik akım ölçebiliyoruz buradan seri bağlantı ile. Sonra burada amper işareti var. D C voltaj amperi işareti var. Burada da A C akım işareti var. Şurada dalgalı olan işaret V, V ve dalgalı işaret A C akımı göstermektedir. Amerika prizleri için buraya iki yüz voltluk kısım da koymuşlar. Çünkü Amerika prizleri bildiğiniz gibi yüz yirmi beş volt A C akım ver-, vermekte. Türkiye prizleri ise iki yüz yirmi volt vermekte. Bunun için de buraya yedi yüz elli volt A C akım koymuşlar. Hemen şimdi ölç-, ölçüm yapmaya başlayalım. Burada bir tane pil, pil ölçeceğiz. Şöyle bir pil, dokuz voltluk bir pilimiz var. Hemen voltaj bölümünde olduğunu iyice kontrol ediyoruz multimetre, multimetremizin probunu. Burada yirmi volta alabiliriz. Çünkü burada iki yüz milivolta alırsak aşım, aşım ortaya çıkacaktır ve bu bizim istediğimiz bir durum değil. Hemen artı ve eksi kutuplarını düzgün bir şekilde bağladığımızda dokuz nokta yirmi yedi volt olduğunu gösteriyor. Yaklaşık dokuz volt diyelim. Böyle bir ölçüm yapabiliyoruz. Peki ben bu probları ters bağlarsam ne olur? Hemen deneyelim. Evet, ters bağladığımda da eksi dokuz nokta yirmi yedi volt göstermekte. Yani ters bağlantı dijital multimetrelere bir sıkıntı yapmaz. Ama analog eski tip multimetreler, iğne uçlu multimetreler için bu bir sıkıntıdır. İğnenin geriye çarpıp multimetrenin hassaslığını azaltan bir durumdur. O yüzden analog multimetre kullanıyorsanız bu artı eksi kısımlarına çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi voltaj ölçümünün nasıl yapıldığını gördük. Peki Biz bu kablolarla nasıl ölçüm yapacağız? Nasıl bağlayacağız bu kabloları buna? Hemen ona geçelim. Burada problarımız da bu kablolardan bir tanesini bir proba, bir tanesini de bir proba bağladığımızda timsah ağızlı kablo diye geçiyor bunlar. Böyle ayarlayabiliyoruz. Burada bu sefer gene voltaj ölçeceğiz. Bunun için de bir power bank'ten yardım alacağız. Voltajı ölçmek için beş volt voltaj ölçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bu kablolarla ölçüm biraz zor oluyor. Bunu dediğim gibi jumper kablolar bağlayarak yapmamız gerekiyor Arduino gibi yerlerde. Ancak biz şimdi bu yöntemi kullanmayacağız. O yüzden kablolarımızı söküyoruz. Şöyle. Kablolarımızı söktük. Sonrasında dijital multimetrem olduğu için artı eksi yerlerine dikkat etmeden direkt bağlayabiliyorum. Powerbank'imi açtığım zaman tam olarak değmemiş uçlara. Evet, eksi, eksi beş nokta otuz altı volt gösteriyor. Bu da ters bağladığımızı gösteriyor ama pek önemli bir şey değil dijital multimetrelerde. Bu da powerbank'imizin beş volt çıkış verebildiğini göstermekte. Şimdi akım ölçeceğimizi, nasıl akım ölçeceğimizi bakalım. Onun için çalışan bir devreye ihtiyacımız var. Bu çalışan bir fan için ben bunu yapacağım. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Buradaki probumuz voltaj kısmında. Eğer ben bunu değiştirmeden akım ölçecek şekilde ayarlarsam multimetremin bo- bozulma ihtimali var. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gereken bir şey. Multimetreniz bozulabilir tamir edilemeyecek bir şekilde. O yüzden buradaki probu şöyle sökerek on amper olan kısmı alıyorum. Buradaki ölçüm kısmını da on ampere alıyorum. Daha sonrasında da bağlantılarımızı yapacağız. Bu bağlantı kısmı biraz karışık gibi gelebilir ama hiç de öyle değil. Şöyle ben on iki voltluk bir voltaj regülatörü kullanacağım. Onun için de şöyle bir şey yapacağız. Voltaj regülatörümüzün şurada sokete bağladım daha iyi olması için. Voltaj regülatörümüzü şöyle ilk önce multimetremizin problarına tabii ki de Krokodil kablolar bağlamamız gerekiyor. Voltaj regülatörümüzün artı kısmını ben daha önceden ölçmüştüm. Burası artı, burası da eksi. Burası da P C B'ye tutturma yeriydi. Buranın pek bir işlevi yok yani. Burası artıydı. Multimetrenin artısı gelecek şekilde buraya artıyı bağlıyorum. Eksiyi ise devredeki fana bağlayacağım. Fanın içinde aynı zamanda bir S C olduğu için artı eksiye dikkat etmem gerekiyor. Fanın eksisini buradaki eksiye bağlıyorum. Sonra fanın üzerindeki artıyı da multimetrenin eksi kutbuna bağlayacağım. Evet. Şöyle bağladım. Şimdi tek, tek yapmamız gereken U S B kabloyu bağlamak powerbank'imize. Powerbank çalışmıyor. Az önceki powerbank'imiz çalışmadığı için ikinci bir powerbank kullanacağım. Burada bu powerbank'imiz çalışmadı. Bu powerbank'imizi bağlıyorum. Ve devremiz çalışıyor. Burada fanımız dönüyor. Gördüğünüz gibi çalışan bir devre. Ve multimetre üzerinden sıfır nokta on dokuz amper akım çekildiğini gösteriyor. Bu ne demek? Yani yaklaşık olarak iki yüz miliamper buradan akım çekiliyor. Böyle buradaki miliamper kısımlarını yaparak, yaparak daha hassasiyeti ayarlayabiliyoruz. Evet, amper ölçümümüz de böyleydi. Şimdi devremizi kapatalım ve multimetrelerin nasıl bakım yapılacağına biraz değinelim. Şuradaki proplarımızı çekelim. Multimetre, multimetrelerin de bakım yapılmaya ihtiyacı vardır. Çünkü multimetrelerin içinde dokuz voltluk çalışan bir pil, pil var. dokuz voltluk bir pil. Aynı şu pil gibi dokuz volt tipindeki bir pil po şeye, multimetremize güç vermektedir. O yüzden bazı multimetrelerde böyle pil bit-, bittiğine dair bir sembol falan ekranda gösterilmez ama benim multimetremde gösteriliyor. Pili bittiğinde, pili azaldığında şuralarda bir yerlerde akü işareti çıkıyor ve o pil azaldığında hemen multimetremizin pilini değiştirmemiz gerekiyor. Yoksa multimetremizin hassasiyeti azalmakta. Bunu nasıl yapacağız? Şu artı, arkadaki iki vidayı sökerek yapacağız. Ancak şimdi Ben bunu sökmeyeceğim. Genelde multimetrelerin içinde genelde tornavida koyuyorlar bunları açmak için. Ya da direkt koymadan böyle şey yapıyorlar. Yıldız tornavida ile vida alıyorlar. Ya da farklı bir multimetre çeşitlerinde de böyle burayı kapaklı yapıyorlar. Buradan kapak çıkıyor ve pili oradan değiştirebiliyoruz. Evet, multimetre, multimetrenin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını ve nasıl bakım yapıldığını değindik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.